Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte batik boyama oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu ben kuzenim Reyhan'da gördüm arkadaşlar. Çok güzel, çok hoşuma gitti ve kuzenim Reyhan demişken Muhammed kuzenim, yani Oyun Keşfi HD kanalına, Reyhan'ın Heyecanlı Anları kanalına, Gökçe Zümra Öztürk kanalına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 3 tane eşya yapacağım. Çıkarıyoruz. Bakalım. Yani çok da güzel olmasa bile olmuş. Evet, hayır teşekkürler diyoruz ve 90 lira geliyor bize. Bay bay. Bay bay. Bu ne istiyormuş? Beni şaşırttı. Bir müşteriyi geçelim. Bay bay. Bu ne istiyormuş? Bu da etek. Evet. Ay arkadaşlar, en sevdiğim katlama şekli şu. Buna bayılıyorum. Şu oyunun sesini kısalım ya. Benim sesim gelmiyor yoksa. Evet arkadaşlar. Şimdi o mavi tek istiyor ama ben tabii ki de tek mavi yapmayacağım. Kendi istediğim gibi. Siz de arkadaşlar bu arada bunun ismi batik boyama. Siz de isterseniz yükleyin. Yani yüklediğinizde bile ilerlediğinizde istediğiniz rengi, onun istediği rengi yapmanızı istiyor ama yani yapmasanız da bir şey olmuyor. İlla yapmak zorunda değilsiniz yani. Bu arada arkadaşlar hep aynı şeyleri yapıyorum ama ne yapayım, bu renkler çok yakışıyor. Çıkarıyoruz. Açıyoruz ve wow, bu da çok güzel oldu. Ve arkadaşlar bakalım şimdi ne diyecek. Ne isteyecek? Aa, yeni alet açıldı diyor. Reklam izleyip alalım. İkinci günü de tamamladık. Şimdi arkadaşlar şu 90 liralık dekoru alıyoruz. Üçüncü güne başlıyoruz ve bir tane daha yapıp bitiriyoruz arkadaşlar. Şimdi de kazak istedim. Yani bu şekilde katlamayı <laughs> ben pek sevmiyorum ama yine de olsun. Arkadaşlar ben bir tane de sizin için onun dediği renkte yapacağım. Bir de buraya pembe arkadaşlar. Tamamdır. Bakalım onun dediği renk nasıl olacakmış. Yeni bu arada alet. Çıkarıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Yani arkadaşlar, yani onun istediğini yapsanız da güzel oluyormuş ve elbise açıldı arkadaşlar. Sizin için de bir kere elbise oynayacağım. Ve yalnız onun dediğini yaptığımız için 100 lira verdim. Sizin için yani elbiseyi de yapacağım hemen. Bay bay. Görüşürüz. Gelme bir daha.
Arkadaşlar ben bu açık tenlileri çok seviyorum. Çok güzeller. Şimdi bu da son olsun bari. O zaman sarı sarı koysam mı acaba? Tamam, koyayım. Şöyle buraları hep sarı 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 yapalım. Sonra şundan kullanacağım azıcık, şu liladan. Bir de şu maviden ekleyelim ama pembesiz olmaz. Pembe de ekleyelim. Yani <laughs> arkadaşlar keşke sarıyı eklemeseydim. Sarıyı eklemeseydim daha güzel olurdu ama yine de çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum, öpüyorum. Bay bay.